Tut, yedek, bırak, sat oyununu oynadık. İyi seyirler. Bu arada abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmazsanız seviniriz.
Osimhen ilk 11, Dzeko yedek, Icardi'yi satıyorum. Immobile'yi satıyorum.
Neden peki?
Immobile çok tarzım olmadığı için. Dzeko'yu da Fenerli olduğum için seviyorum.
Osimhen'i satarım. Dzeko'yu yedek tutarım. Immobile'yi oynatırım.
Siz?
Ben de Osimhen'i satarım. Dzeko'yu oynatırım. Immobile'yi yedek bırakırım.
Ben Osimhen'i oynatırım. Dzeko'yu yedek, Immobile'yi sat.
Ben Osimhen'i oynatırım. Immobile yedek, Dzeko'yu satarım.
Immobile'yi oynatırdım. Osimhen'i yedek bırakırım, Dzeko'yu satardım. Ben Immobile'nin daha büyük bir yıldız olduğunu düşünüyorum. Yani star zaten. Serie A'da gol krallıklarından belli. Osimhen'i de yedek tutarım. O da çok güzel bir yıldız. Ben de Fenerbahçeliyim bu arada ama Dzeko'yu satardım.
Evet.
Çünkü artık yaşı geçti.
Şimdi Muslera mı, Livakovic mi, Mert mi?
Livakovic'i ilk 11'e koyarım. Mert'i yedek bırakırım. Muslera'yı da satarım.
Neden?
Muslera'nın performansının çok düşük olduğunu inanıyorum çünkü gördüğüm kadarıyla.
Siz?
Ben Livakovic'i satarım. Muslera'yı oynatırım. Mert Günok'u yedek bırakırım.
Siz?
Muslera oynatırım. Mert'i yedek bırakırım. Livakovic'i satarım.
Neden peki sizce?
Yani ben Galatasaraylıyım. Muslera'yı oynatmak zorundayım. Livakovic de genç. Para edeceğini düşünüyorum.
Evet.
Ben de Fenerliyim ama işte Livakovic'in genç bir de para edeceğini düşündüğüm için yani.
Livakovic'i tutarım. Mert'i yedek bırakırım. Muslera'yı yaşından dolayı satarım.
Bana göre şu an Muslera Süper Lig'in hala en iyi kalecisidir. Ama şu an gerçekten artık bitti, eskisi bir oynayış yok artık kalede. Ki Avrupa'da da kendini pek gösteremedi Galatasaray maçında. Bence o yüzden kaybettiler maçı da. O yüzden ben Livakovic'i oynatırdım. Muslera yedek kalırdım. Mert'i de satardım.
Satardım.
Evet, Mert'i yok.
Sizce?
Muslera kesinlikle oynar. Zaten Süper Lig'deki başarıları tartışmaya gerek yok. Muslera oynatırım. Livakovic'i yedek bırakırım. Mert de gönderirim.
Djiku'yu oynatırım. Sanchez'i satarım. Paulista'yı yedek bırakırım.
Djiku'yu ilk 11'e koyarım. Sanchez'i yedek bırakırım. Paulista'yı satarım.
Neden sizce?
Çünkü Paulista'yı çok tanımıyorum. Yeni geldi Beşiktaş'a, daha performansı göreceğim. Djiku'nun da geçen seneki performansını çok beğeniyorum. Sanchez de Avrupa'da iyi olduğu için yedek bırakıyorum.
Ben Davinson'u oynatırım. Djiku'yu yedek bırakırım. Paulista'yı satarım. Davinson'un Premier Lig'de oynadığını biliyorum. O yüzden sağlam bir stoper. Ona göre.
Sanchez satma amacım yani tam benim tarzıma göre değil. Paulista'yı ilk gördüğümde çok beğendim. Tam benim istediğim, tam iyi sağlam bir stopere benziyor. Çünkü da geçen seneden beğendiğim için sağlam bir stoper olduğunu düşündüğüm için.
Sanchez'i kesin oynatırdım. Sanchez gerçekten çok güzel topçu. Zaten ona Avrupa'dan teklifler geliyor. Ben çok beğendiğim bir soru. Dzeko yedek bırakırdım.
Ay Djiku'yu pardon.
Djiku.
Djiku'yu yedek bırakırdım. Djiku'yu da aslında çok severim. Zaten Fenerliyim. Ama ikisi arasında gidip gelirdim. Paulista'yı da satardım.
Evet.
Dzeko oynar, Sanchez bekler, Paulista da gider. Yani bence Paulista eski Paulista değil.
Fred'i ilk 11'e koyarım. Torreira'yı yedeğe koyarım. Fernandes'e satarım. Çünkü Fred'in performansı Fenerbahçe'ye kaç maçta etkisini gösteriyor. Hatta Fred'in çıktığı tüm maçları Fenerbahçe hiç kaybetmedi.
Ben de Fred'i oynatırım. Torreira'yı yedek bırakırım. Gedson Fernandes'i satarım.
Fred'i oynatırım. Torreira'yı yedek bırakırım. Gedson'u satarım.
Neden peki sizce böyle?
Yani Fred'in oynadığı maçlar hep Fenerbahçe kazandı. Gedson da daha genç.
Değil mi?
Daha yolu uzun.
Evet.
Şu an kesinlikle Fred. Fred cidden bizim için çok büyük bir şans Fenerbahçe için.
Değil mi?
Onun olmadığı maçları kaybediyoruz. Yani böyle bir adam olamaz. Olduğu zaman da farka gidiyoruz. Fred oynatırdım. Şu an Torreira'yı çok beğenmiyorum. Yani hiç skor katkısı yok. Gedson Fernandes her maç gol atıyor şu an. Sezonu çok iyi başladı. Onu da yedek bırakırdım. Torreira'yı da satarım.
Evet. Sizce?
Bu belki de işlerindeki en zor soru bana göre. Fred kesinlikle kadroda kalır. İlk 11 oynar. Torreira ile Gedson arasında çok arada kaldım. Ama büyük ihtimalle Gedson'u tutardım.
Evet.
Yedek bırakırım.